Şehitler ve şehitlik. Rahmetli Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale şiirinde Mehmetçik için Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı demiştir. Buradaki kıyas Mehmetçik ile ashabın makam açısından karşılaştırılması değildir. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar yenilseydi Medine düşecek ve İslam daha bebeklik çağındayken yok edilecekti. Aynı şekilde Mehmetçik Çanakkale'de yenilseydi düşman doğrudan Mekke ve Medine'ye inerek İslam'ı boğmaya çalışacaktı. Öyleyse Anadolu'nun savunulması aynı zamanda kutsal toprakların da savunulmasıdır. İşte ülkücü şehitler sadece Türk milletinin ebedi bekasını sağlamak için değil, aynı zamanda kutsal toprakların emperyalistlerin eline geçmemesi için de ölmüşlerdir. Onlar bütün kahpeliklerin ve tuzakların üstüne sarsılmaz bir iman ile yürümüşler ve Hakk'ın huzuruna bir gül bahçesine girercesine varmışlardır. Ruhları şad olsun.